DENİZLİSPOR cumartesi günü oynayacağı Tavşanlı Linyitspor maçı için sabah saatlerinde Kütahya'ya hareket ederken yönetimin de tam kadro maçı izleyeceği ve takıma destek vereceği öğrenildi. P T T birinci Lig takımı DENİZLİSPOR, ligin on beşinci haftasında karşılaşacağı Tavşanlı Linyitspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak yola çıktı. Sabah saatlerinde Haluk Ulusoy tesislerinde bir araya gelen Yeşil Siyahlılar daha sonra karayolu ile Kütahya'ya hareket etti. Sarı kart cezalısı olan Ömer ve Bülent Ertuğrul'un da kafilede bulunduğu öğrenilirken DENİZLİSPOR yönetiminin tam kadro deplasmana gittiği kaydedildi. Takım olarak galip gelmek için futbolcuların ellerinden geleni yapacağına inandığını belirten DENİZLİSPOR Başkanı Mehmet Özsoy, "Parayla pulla işimiz yok.
Kabul etmeyen bir yönteme Yolcularda resmi göstermemiz Bunları değerlendirmedik.
Bu konuda sıkıntımız da yok. Güçlü bir yönetim kurulumuz var. Her sıkıntının altından kalkabilecek güçteyiz. Bizim tek ihtiyacımız olan şey destek.
Genelde P T Sporları ve Tavşanlı Belediyesi
Tüm Denizli halkının desteğini arkamızda aldığımız takdirde Süper Lig'e çıkacağımıza inanıyorum dedi.
yapabilmemiz
Futbolculara prim müjdesi de veren Özsoy, Tavşanlı Linyitspor ve Fethiye Spor maçlarından galip geldiğimiz takdirde biz de yönetim olarak üzerimize düşeni yapacağız diye konuştu.
bayrağımızı